Selam gençler, TAKİPÇİDEN GELENLER serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi karşımızda uzmanyayınları kurumsal denemesinden bir noktanın analitiği sorusu var. Başlayalım çözüme. Dik koordinat düzleminde y ekseni üzerinde alınan bir A noktasının x koordinatı 2 birim artırılıp y koordinatı 3 birim azaltılarak, yani bir koordinat sisteminde y ekseni üzerinde bir nokta alıyormuş. Mesela yukarıdan alalım bunu. Bu noktanın koordinatı ne olur arkadaşlar? 0, A gibi bir şey diyelim. Sonra diyor ki x koordinatı 2 birim arttırılıyor. Yani 0 artı 2'den dolayı 2'ye çıkıyor. Y koordinatı da 3 birim azaltılıyor. Yani 2'ye a eksi 3 oluyor. Ve diyor ki bu nokta B noktası. Bunun başına da B harfini yazalım. Sonra B noktasına da aynı işlemi uyguluyor ve x ekseni üzerinde bir C noktası. Yani 2 birim arttırıyor bunu. 2 ne olacak? 4'e çıkacak. Y'nin koordinatı da 3 birim azaltılıyor. A eksi 6 olacak. Ve diyor ki bu x ekseni üzerinde. Dolayısıyla y değerinin 0 olması gerekiyor. Yani a eksi 6 eşittir 0'dan a sayısını 6 bulacağız. Sonra diyor ki aynı işlem C noktası için de uygulandığında, şimdi zaten C noktasını bulmuştuk biz. C noktası arkadaşlar 4,0 noktası. Aslında A'yı bulmamızın bir anlamı kalmadı burada. Keşke hani bir B noktasına da sorabilirdi aslında bu soruyu. Aynı işlem C noktasına uygulanıyor. Yani 2 birim artırıp 3 birim azaltıyorum. O zaman ne olacak? 2'ye eksi 3 olacak. 2 birim, pardon ne ikisi? 2 birim arttıracağım. 6 olacak. 6'ya eksi 3 ve diyor ki C'nin koordinatları toplamı kaçtır? 6 ile eksi 3'ün toplamından aradığım cevap 3 olacak.